O zaman toparlarsak havzayı: bir. Mondros'a uymayın. iki. Tepkinizi gösterin. Mitingler, telgraflar çekin ve bütün bunları yaparken de azınlıklara kötü davranmayın demiştir. Peki sonrasında tabii ki tepki çekti. Karadeniz'de Türklerin direnişini kırsın, Mondros'un hükümlerine uyulmasını sağlasın diye gönderilen Mustafa Kemal tam tersini yapmıştı. Ve İstanbul hükümetinden telgraf geldi. Derhal geri gel, yetkilerini aştın. Mustafa Kemal ise bu telgrafa şöyle karşılık vermiştir. Benim muhatabım Padişah Hazretleri'dir. Ancak o beni geri çağırabilir diyerek Havza'dan hemen Amasya'ya geçmiştir. Bu ona zaman kazandırmıştır. Ve Amasya'ya geçen Mustafa Kemal burada milli mücadelenin planını yapmış, ihtilalin fitilini ateşlemiş ve Amasya Genelgesi'yle tarihe yön vermiştir. Şu kadar söyleyebilirim Amasya Genelgesi'ni anlatırken, eğer Amasya Genelgesi olmasaydı bugün biz burada olmazdık, Türkiye Devleti de olmazdı. Bir dönüm noktasıdır, bir mihenk taşıdır Amasya Genelgesi. Şimdi yedi tane maddesi size anlatacağım. Daha sonra yorumlarını beraber yapacağız. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınlanmıştır. Tamimi ya da bildirisi olarak da geçer. Siz maddelerini yıllardır ilkokuldan beri defalarca duydunuz ama şimdi bir de Ö S Y M tarzında T Y T mantığıyla işleyelim. Burada milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntemi ortaya konulmuştur. Milli mücadelenin planı yapılmış, ihtilalin fitili ateşlenmiştir. Önce gerekçelerle başlayalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Neden tehlikededir? İşgallerden dolayı tehlikededir. yedinci madde gereği geçici olarak güvenlik gerekçesiyle yapılan işgallerin kalıcı olduğunu İzmir işgaline tüm Türk milleti ne yaptı? Gördü. bir. Vatan tehlikede. İkinci gerekçe, İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. Bakın dikkat edin, yerine getirmemektedir değil, getirememektedir. Neden hükümet görevini yerine getiremiyor? Çünkü padişahımızın hükümeti ne altında? İngilizlerin baskısı altında. Çok dikkatli seçmiştir cümlelerini. Çünkü hükümet görevini yerine getirmiyor deseydi padişahın hükümetine bağlı halk buna tepki gösterebilirdi. O zaman ülke işgal altında, başımızdakiler hiçbir şey yapamıyor. Bu ikisi gerekçe. Bütün sorularda çıkar. İki tane gerekçemiz var. Peki yöntem ne? Bu durumdan nasıl kurtulacağız? Bu da çok önemlidir ve yönteme dikkat. Milletin bağımsızlığını yine milletin kendi azim ve kararı kurtaracaktır. Soruyorum size. Hangi toplumlarda millet kendi kaderini kendi belirler?
Bu sorunun cevabında birçok kişi bağımsız devletlerde der. Hayır, Osmanlı da bağımsız bir devletti. Peki millet kendi kaderini kendi belirleyebiliyor muydu? Belirleyemiyordu. O zaman ancak milli iradenin yönetime yansıdığı, demokrasi rejiminin uygulandığı toplumlarda insanlar hür iradeleriyle kendi geleceklerini belirlerler, kendi temsilcilerini seçerler ve parlamentoları vasıtasıyla yönetime katılırlar. Burada Mustafa Kemal millet kendi kaderini kendi belirleyecek diyerek ilk kez padişah ve hükümeti yok saymış, ulusal egemenlik kavramını, dikkat, ulusal egemenlik kavramını Amasya Genelgesi'nde bu maddeyle ortaya koymuştur. Egemenliğin ulusal ait olduğu rejim biçiminin adı demokrasidir. O zaman siz var olan düzene karşı yeni bir düzenden söz ediyorsanız bunun adı neydi? Rejimi ileriye doğru değiştirmenin adı neydi? İhtilaldir arkadaşlar. O zaman Anadolu İhtilali bu cümleyle başlamıştır. Milletin bağımsızlığını millet kurtaracaktır. Plan yapıldı dedik. Planda neler yer aldı? bir. Erzurum Kongresi'nin ve Sivas Kongresi'nin toplanma kararını Mustafa Kemal burada almıştır. Cümleleri hemen açıklıyorum. Doğu illerinin kaderini belirlemek amacıyla Erzurum'da bir kongre düzenlenecektir. Yurdun en güvenli yeri olan Sivas'ta acilen bir kongre düzenlenecek. Her livadan üç kişi gizlice bölgeye gelecek, kimliğini gizleyecektir. Her livadan diyerek ulusal bir kongre planladığını ortaya koymuştur. Seçim işini de halka değil, çok güvendiği belediyelere ve yerel seçimlere vermiş, yerel cemiyetlere vermiştir. Ve Amasya Genelgesi'nin o en son maddesinde şöyle diyor. O madde biraz önemli, dikkat ediniz, şöyle diyor. Her türlü etkiden uzak milli bir kurulun varlığı gerekmektedir. Bakın bu cümleyi iyi anlayalım. Her türlü etkiden uzak milli bir kurulun varlığı gerekmektedir. Etki altında olan İstanbul hükümeti, etki eden itilaf devletleri. Biz bu hükümete alternatif yeni bir hükümetin varlığının gerektiğini söylüyoruz Amasya'da ama henüz ismini ne yapmıyoruz? Koymuyoruz. O sözünü ettiğim milli kurulu ilerleyen zamanda temsil heyeti ya da temsil kurulu adıyla ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Ve en sonunda şöyle bir nokta koyuyor. Alınan bu kararları önlemek adına hükümetin yapacağı hiçbir işe kesinlikle uyulmayacaktır. İmza Mustafa Kemal, rütbe dokuzuncu Kolordu Komutanı. Mustafa Kemal kendisinin yazdığı Amasya Genelgesi'nin altına dört arkadaşının daha imzasını almıştır. Birisi Mondros Ateşkesi'ni imzalayan padişaha yakınlığıyla bilinen saltanatçı Rauf Bey, diğeri Batı Cephesi komutanları olarak göreceğimiz Ali Fuat Paşa ve Refet Bey'dir.
Kazım Karabekir'e yollamıştır ki çok güvendiği arkadaşıdır. Kendisi on beşinci Kolordu Komutanı'dır. Mondros'un hükümlerine uymamış, ordularını ve silahlarını terhis etmemiştir. Ondan imza istemiştir. Fakat ilginçtir, Kazım Karabekir Amasya Genelgesi'nin altına imza koymamıştır. Üzerinde Osmanlı üniforması varken Osmanlı'ya karşı bir ihtilal belgesi olan bu genelgeyi imzalamam doğru olmaz demiştir. Ve Kazım Karabekir Amasya Genelgesi'ne imza koymamıştır. Kimler imzaladı bir daha görelim. Mustafa Kemal, Rauf Bey, Ali Fuat Paşa ve Refet Bey altına imza koymuştur sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şöyle gelecek T Y T'de. Neden kendi yazdığı bir belgenin altına katkısı olmayan paşaların da imzasını almıştır? Cevap basit. Genelgenin halkın gözündeki geçerliliğini ve güvenilirliğini arttırmak, milli mücadele yalnız olmadığını ortaya koymak için. Ve genelgeyi ertesi sabah hemen işgal bölgeleri dahil olmak üzere bütün vilayetlerin merkezlerine telgrafla bildirmiştir. Artık ok yaydan çıkmıştır. Mustafa Kemal'in bastır dediği halkı bir ihtilale davet etmesi İstanbul'da çok büyük bir tepki çekmiş, beklenen olmuş ve bizzat padişah tarafından yedi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz gecesi Mustafa Kemal görevinden alınmıştır. Aynı gece İstanbul'a çektiği bir telgrafla kendisi istifa ettiğini bildirmiş ve yoluna sivil bir vatandaş olarak devam etme kararı almıştır. Öyleyse Mustafa Kemal'in asker kimliğiyle yaptığı en son iş nedir sorusunun cevabı Amasya Genelgesi'dir. Rütbesi dokuzuncu Ordu Müfettişidir ve istifa etmiş, yoluna sivil bir vatandaş olarak devam etme kararı almıştır.